Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Nedir arkadaşlar? Jest videosudur. Jest videosu olduğu için bu sizin fincanınızın içi canlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili Oğlaklar, can Oğlaklar, ciğer Oğlaklar. Şimdi sevgili Oğlak burcu arkadaşlarım, mutluluğun yavaşça artıyor ve bu da sende şok etkisi yaratıyor. Birileri senin önüne barikat kurmaya çalışıyor. Belki kazancına, belki mutluluğuna, belki de hayatına gölge düşürmeye çalışan insanlar var. Ama sen onlara inat güçlenirsen, korkularına son verip kafanı rahatlatırsan, makara gibi başarıların olacak arkadaşım. Bak makara, makara gibi başarıların olacak. Bir buluşma, bir kucaklaşma, bir sarılma. Ansızın. Yani ansızın olacak bir şey. Özellikle ismin içinde C harfi olan arkadaşlarım. Ansızın bir buluşmanız oluyor. Bir kucaklaşma ve bir sarılma. Şimdi sevgili oğlaklar, bir şeyden korkuyorsunuz. Ama korktuğunuz kadar kötü olmadığını söyleyebilirim size. Burada böyle güzellikleri, mutlulukları böyle sergileyen biri var. Sanki böyle var ya, e, güzelliğiyle, becerisiyle, hamaratlılığıyla böyle bir şeyleri sergileyen biri var. Ve bu kişi sizin gözdeniz oluyor. Aile içerisinde ciddi konuşmalar olacak. üç, dört, beş, altı, yedi fark etmez. Ciddi konuşmalar olacak. Özellikle ismin içinde R harfi olan bir kişiyi artık çıkartmanız gerekiyor. Artık buna son vermeniz gerekiyor. Evet. Onun haricinde sevgili oğlaklar, özellikle evli olan arkadaşlarım sanki böyle var ya, eşinizin sizden bir şeyler sakladığını, size yalan söylediğini, sürekli bir para çıkışı olduğunu ve bu paranın nereye çıktığını bilmediğinizi söyleyebilirim. Bununla ilgili soru işaretleriniz oluşmuş. Görürsünüz. Sanki böyle var ya, adam evin içine değil de evin dışına çalışıyor. Bu şekil. Arkadaşa, eşe, dosta, şuraya, buraya. Bu da sizde bir kısır döngü yaratmış. Ve bıkmışsınız artık. Diyorsunuz ki gelen gelen gideni karşılamıyor. Yani bir hak hukuk arıyorsunuz ya, boşuna aramayın. Gelen gideni karşılamayın. Ya karşılıklı oturup detaylı konuşacaksınız. Hani bu artıyı eksiği bulmak adına, ya da bu kişiyi bu şekilde kabul edeceksiniz.
Biri çok hata yapıyor. Yani bu yaptığı hata ona hayatının son şansını bitirmiş resmen. Sanki böyle var ya, elindekini, avucundakini balığı görürsen ters dönmüş. Sanki böyle var ya, bir şeye yatırmış, risk almış ve bu risk aldığı konuda böyle iki büklüm olmuş. Şimdi sizden bir medet isti. Bana yardım et. Ama bu kişi bir de çok baskın karakterli. Çok baskın. Böyle dayatmayı, diretmeyi de çok seviyor. Son yaptığı hamle de senin moralini yerle yeksan yapmış. Her şeyin gönlüne göre olmasını isteyen biri var. Böyle evi, işi, gücü, her şey böyle. Gönlümce olsun diyen biri var. Bir türlü rahat nefes alamıyor. Diyebilirim ki problemlerin yüzde seksenini çözmüş ama yüzde yirmisiyle hala, hala bir mücadele içerisinde. Ve bu kişinin önünde çokça engeller var. Ne yaparsa yapsın bu engelleri kaldıramıyor. Bir telefon haberi var arkadaşım. Ciddi bir telefon haberi. Bu telefon haberinden sonra sanki böyle var ya, e, isteklerinin bir kısmına, amacının bir kısmına ulaşmış olacak bu kişi. O kadar çok iyilik yapıyor ki bu kişi. Çok iyilik yapıyor. Bir gün bunun karşılığını öyle ya da böyle alacak Allah'ın izniyle. Sevgili oğlaklar, kafanızı karıştıran birileri var. Yani böyle var ya, karşınızda konuşan kişi sanki böyle bir anda sizi avucunuzun içine alabilir. Hani boşluğunuza mı denk geli, karmanıza mı denk geli, böyle sıkıntı, stresli bir anınıza da denk geli bilmiyorum ama böyle karşınızdaki sanki böyle bir anda sizi elini avucunun içine alıyor. Sürekli merhametinizden ödün vermişsiniz. Artık yorulduğunuzu, maddi manevi bunaldığınızı, herkes gülüp eğlenirken sizin böyle bir köşede durup herkesi izlemeniz, artık bu konuların net olmasına kanaat getirdiğiniz, özellikle bu hayatın tadını çıkartmanız gerekirken sürekli girdabı yaşadığınız, geçmişteki yaşadıklarınızın sürekli böyle ekmek gibi, su gibi önünüze sunulması artık sizi bir hayli yormuş ve bu konudan dolayı yeter değilsiniz. Yeter değilsiniz. Derin düşüncelere girirsiniz ve bu derin düşünceler de size sıkıntı verir. Yolunuzu çizmek, her şeyi yoluna koymak için mücadeleye gireceksiniz. Özellikle size yardım eden biri var. Bayandır, erkektir önemli değil. Size yardım eden bir, biri var ve bu kişinin sivri zekasıyla sanki böyle o girdiğiniz girdaptan böyle yavaş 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 çıkacağınızın kanaatine varırsınız. Bir kişiden hızlı bir şekilde müjdeli haberiniz var. Bu müjdeli haberi alırsınız. Bunu aldık, aldıktan sonra çok böyle gitmek istediğiniz yollarınız var. Hani içiniz can atar ya, daha önceden önü kapalıydı ama şimdi önü açılmış yollarınız var. <coughs> Çok pardon. Buraya gideceksiniz. İsmin içinde, soy ismin içinde M ve L harfi olan biri. M ya da L harfi olan biri.
Bu kişi sizi çok düşünmeye başlamış. Çok böyle aklını hep size takmış. Sanki böyle var ya, kafayı sizinle bozmuş diyebilirim. Biriyle aynı iş yerinde çalışırsınız. Sanki böyle var ya, bu kişiyle dip dibe olmak size böyle iyi gelmiyor. Bu kişiden böyle negatif enerji alırsınız. Yani sanki bu kişi ne yaparsanız yapın size negatif enerjiyi bir şekilde veriyor. Arkadaşlar bu tarafa bakıyorum ya, telefonum arada bir çalır diye e, çalan telefonu böyle meşgule atıyorum, bilginiz olsun. Birisi var, birden yükselmiş, yükseldikçe kendini bir şey zannetmiş. Şimdi iflas etti edecek. Ama söylemeye de dili var mı? Şu an kendini köşeye sıkışmış hissedi. Çünkü ödemelerini yapamıyor. Yapamadığı için de sürekli evrak geliyor, sürekli mesaj geliyor, sürekli kağıt mağıt işleri. Artık bu kişi bunalmış. Bu kimse desteğe ihtiyacı var. Oğlak Burcu, öyle bir şey var ki sanki böyle var ya, dibe vurduğun anda, sanki böyle var ya, manevi gücünü bitirdiğin anda, kendi içsel dünyana çekildiğin anda sanki bir el seni yukarı çeki. Sanki bir el seni yukarı çeki. Yani o kadar güçlenirsen ki bir anda böyle var ya, herkesin gözü senin üstünde olacak. Kendine dikkat et. Sevgili oğlaklar, kendinize dikkat, dikkat, dikkat. Yani gözü ve nazarı olanlar çoktur arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bu da sizin tabağınızın içi. Arkadaşlar tarla ve çapayla uğraşan arkadaşlarım. Yani bu e, hani sizin arsanız olabilir, kuytu bir köşede tarlanız olabilir. Böyle ufak tefek bir şeyler ekisiniz, biçisiniz, toplusunuz. Ve buraya talip olan biri olacak. Aslında belki siz de elinizden çıkartmak istediniz ama sekizli geçen bir dönemden beriydi. Hani deydiniz çıkartam, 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 bir türlü çıkartamaydınız. Ve şimdi o gün bugündür elinizden çıkartırsınız. Hem de istediğiniz paranın üç katı. bir, iki, üç. üç katı. Bu üç katı parayı aldıktan sonra bakın bir anahtarlık iş. Bir anahtarlık işi çözüme kavuşturursunuz Allah'ın izniyle. Post bıyıklı biri çıkmış. Böyle bıyıkları böyle yana doğru. Yani bıyıktır. He, bıyıkları böyle yana doğru biri. Bunun size nazarı çok değil. Belki sizi çok seviyor ama hani olur ya, insanın sevdiğinin nazarı daha çabuk değer. Böyle bir şey. Bunun nazarı size çok değil arkadaşlar.
Akıttığınız gözyaşlarınız var içinize içinize. Bir şeyler ters gidiyor ya, dua edirsiniz. Ya Rabbi sana bıraktım, sana havale ettim. İşimi gücümü sen kolaylaştır. Dilimin bağını çöz, beni anlaşılır hale getir. Biri var çok işari. Bakın kaç kapıya gitmiş, kaç işe gitmiş ve hepsinden de olumsuz. Bir anda olumluya dönmesi herkesin yüzünü güldürecek. Üstünüzde kara bulut var arkadaşlar. Negatif enerji. Kendinize bol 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 kurşun döktürün. Bol bol döktürebilirsiniz, döktürün. Döktüremişsiniz de bana ulaşın, ben size dökerim kurşunu. Birileri muskayla uğraşıyor. Büyüyle muskayla. Kendi başlarını yesinler. Sanki böyle yaptıkları zaman eline ne geçiyor ben anlamıyorum. Ben, ben de bu insanları anlamıyorum. Yani bakın iki tane dokuz rakamı yan yanda. doksan dokuz gün diyebilirim. Üstünüzde bir kara bulut, bir kara enerji. Sanki böyle var ya, ha böyle tırnağınızın kenarında bir et kalkıyor ya. Gidip de tırnak makasını alıp o eti kesemişsiniz. Aa, öyle bir girdabın içerisindesiniz sevgili oğlaklar. Bu da hep göz ve nazardır ha, biliyorsunuz. Masa başında çalışan arkadaşlarım. Bakın diz ağrıları. Sanki böyle var ya, bel ağrıları, diz ağrıları aktif olmuş. Özellikle ismin içinde A harfi olan arkadaşlarım. Dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin. Havalar bir anda sıcak, bir anda soğuk olabilir. Bir anda rüzgar esebilir, bir anda yağmur yağabilir. Bir karmanın içerisinde olabilirsiniz. O, o anda kendinize dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Kendinize çokça dikkat etmeniz lazım. Şimdi gelelim aklınızdaki kişiye. Bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Sevgili oğlaklar. Şimdi öncelikle sevgili oğlak ve yükselen oğlak burcu kardeşlerim. Haksızlık ve iftira mevzuları gündemde olmuş. Özellikle sanki bu ilişki yasak bir ilişki haline gelmiş. Yani yasak ilişki dediğim e, sanki böyle var ya, her iki aile bir taraftan, senin ailen ve onun ailesi bir taraftan diretmişler ve bu ilişkinin olmaması için mücadele etmişler. Şu an siz ilişkinizi gizli yaşıyorsunuz. Kimsenin haberi yok. Ve bu gizlilik ne kadar devam edebilir? Sen anlatırsan dostuna, dostun anlatır dostuna, öyle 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 sizinkilerin kulağına gider, onunkilerin de kulağına gider. Ve sanki biri baş kaldırıp bu ilişkiyi açığa kavuşturuyor. Hani diyor ki bu iki genç, bu iki insan kendi birbirlerini seviler ama neden önlerinde barikat kuruyorsunuz? Neden önlerinde sıkıntı koyuyorsunuz gibilerinden sanki bir konuşma yapacak bir aile büyüğü ve bu aile büyüğünün konuşmasından sonra sanki böyle var ya, bazı taşlar yavaş yavaş yerine oturacak.
Özellikle aklındaki kişinin sanki seninle bulunduğu şehirde değil de farklı bir şehirde yaşama kararı alıyor ve orada iş güç arayışına girecek bu kişi. İşini gücünü yoluna koyduktan sonra özellikle önünde üç tane mücadelesi, üç tane de çabası var. Bu mücadele ve çabalarını sonlandırıp aktifleştirip kendine geldikten sonra seninle bir isteme moduna girecektir. Bu hafta çokça mücadelesi var. Önümüzdeki hafta da çokça mücadelesi var. Yani diyebilirim ki belki bu ay biter bitmez bir isteme gerçekleşir. Bir defa istemeye gelir, belki hayır deyilecek sizin taraftan. İkinci defa yine gelecek. Yani umudunu kaybetmeyecek. Onlar savaştıkça o bu da diretecek. Onlar savaştıkça bu da diretecek. Ve sonunda sizinkiler evet diyecek. Evet dedikten sonra sanki senin içine bir e, huzur gelecek. Böyle var ya, kendini mutlu hissedeceksin. Seni ifşa eden o kişi yüzünden de, hani bu ilişkini ifşa eden o kişi yüzünden de bir muhasebeye gireceksin. Hakkını arayacaksan, hakkını soracaksan ve hakkını arayıp sorduktan sonra bu kişiyle Allah'ın izniyle güzel günler sana yakındır. Yolların var, kısa yolların da var, uzun yolların da var. Özellikle içinde ukde kalan bir şeyler var. Sen bu dönemde bunları gerçekleştireceksin. Para konusunda sürpriz gelişmelerin de var. Oğlak Burcu. Bu sürpriz gelişmeleri yaptıktan sonra yavaş yavaş artık e, ev, araba, e, dayayıp döşeme gibi gibi. Şimdi arkadaşlar sizin aslında e, fazla maddiyatla sorununuz yok. Sadece maneviyatla sorununuz var. Ve bu maneviyatı da e, ailenizi ikna ederek, güzellikle, hani böyle dayatarak, zorlayarak değil, güzellikle ikna etmeniz lazım. Çünkü bazı insanlar güzellikten anlıyor, bazı insanlar da zorluktan anlıyor. Şimdi sevgili oğlaklar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Bu da size jest videomdu. Ne yapacaksınız? Abone olup beğeni ve yorum. Yorum kısmında da aldım kabul ettim devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Bu sayede benim de videoları sürekli sürekli yükleyeceğim anlamına gelir. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.